Merhaba arkadaşlar, bugün ahlaklı öğretmen kimdir? Ondan bahsedeceğim. Benim ahlaklı öğretmen tasvirim şöyle aslında. Ee, Bir öğretmen mesleğine karşı saygılıysa ve sınıf içerisinde öğretmek için oradaysa, dersi etkili, verimli bir şekilde götürüyorsa, sınıftaki e, saatin tamamını dolduruyorsa ve hatta bunun daha da fazlasını istiyorsa bence bu öğretmen ahlaklıdır. Bunun tam tersi, eğer bir öğretmen e, bunları yapmıyorsa ahlaki olarak sıkıntıları vardır demektir. Dersi işlemeyi istemiyorsa, e, çocukları derse katmıyorsa, kendini geliştirmek istemiyorsa ve öğretmek gibi bir amacı yoksa bence bu öğretmenin ahlaki sıkıntıları vardır. Bu öğretmen ahlaklı değildir. Ama benim dediğim gibi dersi işleyen, dersi götüren, öğretmek için her şeyi yapan öğretmen benim için ahlaklı bir öğretmendir ve böyle öğretmenlerin olmasını temenni ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.